Merhabalar, sizlerle beraber bugün yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz. Benim ağacımın boyu bir seksen boyunda, dört yüz on daldan oluşuyor.
Şimdi ağaca takacağımız süsleri gösteriyorum. Ben sadece kırmızı ve beyaz renk seçtim. Sadece iki renk olsun diye. Sadece dört tane büyük bir topum var. Bunlar yeşil ve kırmızıdan oluşuyor. Onlar da çok sırıtmadığını düşünüyorum. Burada yaklaşık yüz elliye yakın süs var. Ben dolgun görünsün istedim. O yüzden çok fazla süs aldım. Bir de bu zincirlerden aldım. Bunlar da beşer metre iki top aldım. Böyle aralarda çok şık duruyor. Sizler de dolgun dursun ve şık dursun derseniz zincir kullanabilirsiniz. Öncelikle büyük süslerden başlıyorum. Onları altlara yerleştiriyorum. Büyükten küçüğe doğru gideceğim. Böylelikle ağacınız hem dolgun hem de şık duracak. Siz de böyle deneyin. Eminim farkı görürsünüz. Şöyle. Bunlar altı santimlik. Simli.
Ben her boyuttan süs aldım. En alttakiler on santim, altı santim, dört santim, üç santim diye süslerimin boyutları. Siz de böyle deneyin. Ağaçta daha şık duruyor.
Süslerim poşette niye derseniz bunlar geçen seneden kalma süslerim. Zaten bir kez kullandım bunları. Bir de bu sene kullanacağım. Geçen seneki ağacımı değiştirdim. Biraz büyüttüm ağacımı. Burada da oğlum uykudan uyanıp geliyor. Çok mutlu oldu süsleri görünce. Çok heyecanlanmıştım. Biz buraya hızlı geçiyoruz tabii ki. Siz burayı görmemiş olacaksınız. Sonra ağacı beraber kuruyoruz oğlumla. Acayip bir keyif aldık. Çok mutlu oldu. Çok güzel bir aktivite oluyor çocuklar için. En azından bizim için öyleydi. Böyle az olan elimdeki ürünleri mümkün olduğunca ön tarafa takmaya çalıştım. Zaten ağacın arkası duvara bakacak. Ön tarafın daha şık ve gösterişli dursun istedim. Elimdeki güzel süsleri ön tarafa takmaya çalıştım. Önden çok şık duruyor. Arkası da boş kalmıyor tabii ki ama e, güzelleri ön tarafa takmaya çalıştım mümkünse. Siz de böyle yapabilirsiniz. Elinizde az şık güzel ürün varsa.
Evet. Evet. Size bugün bir şeyler anlatalım ya. Kafana dedim, kaçak dedim. Niye? Evet, biliyorsunuz bugün size anlatalım ya. Süslerden bir tane alalım. Baksanıza. Anladınız, bu yüzden ona e, süs diyorlar. O yüzden dik, e, demirliği var ya bu ağacın. Baksana çok büyük. Benden çok büyük ve uzun.
Dur bakalım anneciğim.
Knock, knock, knock.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Ve dolandık.